Evet arkadaşlar. Başka açıklamaya gerek var mı? Devam ediyoruz. Devam edelim. Kabul edildi bu itiraz.
Evet başkanım.
Yani bir de aslında bu uygulamada hatta hali hazırın bir yerde uygulaması anlamına
8.04.2021 tarihli itirazda belirtilen alanın 15 metre genişliğin altındaki taşıt yollarına bakan kısımlarına ilişkin talebin reddedilmesi. Küçük sanayi fonksiyonu ile yapsanız daha iyi olur dedi. Bir satış yaptık resmi yazıyla. Ticareten küçük sanayi alanı olarak belirlendi. Son olarak da Viranşehir Belediye Başkanlığı'nın 22.04.2
bir iki gün önce Harran ilçemizle ilgili çok önemli karara imza attı bu meclisimiz. Bugün de Viranşehirlilerin bir yerde umutla, heyecanla beklediği ve Viranşehir Belediye Başkanımız ve ekibinin de bir an önce gerçekleşmesi için gayret ettiği ve hem buradaki gerek İmar Daire Başkanlığımız gerek komisyon üyesi arkadaşlarımıza bu noktada bir an önce bu kararın alınması hususunda telkinlerde ve çalışmalarda bulunduğuna şahidiz. Bugün ilk gündem maddemiz Viranşehir'imizin imar durumu olacak.
1/5 bin ölçekli Nazım İmar Planı'nın
2 gün önce Harran ilçemizin imar düzenlemesiyle ilgili bir çalışma yaptık. Bunu meclis gündemimize taşıdık. Bugün de yine kangrenleşmiş bir sorun olan Viranşehir'imizin imar durumunu meclis gündemine taşıdık. Bu konuda özellikle büyük emekler sarf ederek çalışan İmar Komisyonu Başkanımıza ve tüm üyelerine teşekkür ediyorum. Viranşehir ilçemizin imar durumuyla ilgili güncellenen bu durumun hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun Viranşehir'imize. Sayın Başkanım buyurun.
Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, bir arkadaşımız çok güzel söyledi. Boş bir alanda 5000'lik, 1000'lik çalışmak çok kolaydır. Ama mevcut bir şehirde bu 5000'liği hakkaniyetli bir şekilde çalışıp getirmek hakikaten çok zor. Ve 200 bin nüfuslu bir ilçede 100 yıldan beri olan bir şehirde 5000'lik bir plan yapıyoruz ve 32 tane itiraz geliyor. Bu da çok büyük başarı bana göre. Ben burada öncelikle İmar Dairesi Başkanlığı'na ve İmar Komisyonu Başkanımız ve İmar Komisyonu'ndaki bütün arkadaşlara bütün gayretlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ve kıymetli meclisimize de bugün Viranşehir'in imarının kangrenleşen bir sorun olan hakikaten 2 senedir bir Viranşehir'e bir çivi çakamıyoruz. Viranşehir imarını oy birliğiyle buradan beraber geçirdiğimiz için herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Katkı sunan, emek veren herkese ben de bütün meclis adına öncelikle İmar Daire Başkanlığımıza ve komisyon üyesi arkadaşlarım başta olmak üzere bütün meclis üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.